Arkadaşlar kuşlarıma bakın. Çok şirinler. Ve şunun sıfatına bakın. Evet. Burada da benim elimi ısıran yavru kuş var. Bu benim en sevdiğim kuş. Seviyorum yani, kafesten çıkmış. Kafesten çıkmamış, daha doğrusu yuvadan şuradan çıkmış. Evet, çıkmış. Ve burada da annesi ve babası var. Bu arada yavru kuşlarımı göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi burada da annesi ve babası dönmüş. Göstereyim. Şuradaki kuşlar yavruları dövmüş. Bakın çok yazıklar. Birisinin ağzını kanatmıştı. Sonra ise iyileşti. Burada da örümcek adam var. Sarı kuş var. Burada da kafası benekli bir tane kuş var. <clears throat> Burada da Cici adlı kuşumuz var. Burada da gri bir tane kuş var. Onun adını koyabilmedim. Video bu kadardı.